Çok fazla kamu spotu konuşma Ümit. Samimi olsun videomuz. Farklı olsun.
Olsun oğlum, spot böyle.
Samimi, tamam mı?
Tamam. Şöyle.
Ne düşünüyorsan o.
Ne düşünüyorsan o.
Tamam.
Dövsün lan ne olacak ya? Dövmesin tamam, hani o kadar da değil de. Evet yine bu diziden başka bölüm. Ha, birinci bölümmüş aslında bu.
Aa evet.
Eylül'den hasta yakınlarına dayak. Yani bu deminki müdahale eden kızın içindeki canavarı çıkarttığı bölüm.
Nasıl yani?
Aslında
Anlamadım hocam. Ben mi doğru anladım? Doktor hasta yakınını mı dövüyor, hasta yakınını mı doktor? Bizim ülkemizde tam tersi oluyor ya.
hocam ortada bir dayak var.
Bir dakika, spoiler olmasın. Kendisi izlerken görsün onu da. Mucize Doktor'u falan açacaktık da sonrasında dediler ki şu an gündemimizde olan şeylerden konuşalım, doktora şiddetten falan. Dedim ki öyle çok epik bir sahnesi olan, ya ben dizi izlemiyorum ama bundan benim bile haberim var. Ondan onu izleyelim dedik. Oradan devam ediyoruz. Böyle minik bir giriş yapayım dedim.
Evet, demin olaya müdahale eden çok baskın karakterin işte o baskınlığını biraz daha arttırdığı bir bölüm olacak herhalde, bilmiyorum. Bakalım hasta yakınlarına dayak attığını söylüyor başlık.
Tabii böyle bir şey tabii ki tasvip etmiyoruz ama herhalde ülkemizin de bir ütopya olsa gerek. Genelde dayak yiyen biz oluyoruz çünkü.
Yani şiddete her türlü karşıyız ama yani ben bana karşı gelen şiddete karşıyım sadece.
Evet tabii ki. Ben de. Biri bana şiddet uygularsa muhtemelen karşılığında veririm.
Kendi uyguladığım şiddete karşı. <laughs>
Getiririm hocam, hangi dosyaları? Bugünün ameliyat dosyaları, çabuk. Evet hocam. Tahlilleri aldım hocam, aldım. Getiriyorum. 2 dakika. Hayır, acil bana kaldı, kızla yine görüşemeyeceğim. Doktor gönderin buraya.
Güzel bak, bu ver yansınlar güzel olmuş.
Evet.
Gerçekçi değil mi?
Güzel.
Doktor diyorum lan! Yavaş.
Evet. Klasik sahnemiz.
Doktor diyorum lan.
Hepimizin yaşadığı bir olaydır.
Evet. Evet.
Hemen mesela benim aklımda canlandı.
Aynen.
Zorunlu hizmette yerini söylemeyeyim, şeyini söylemeyeyim. Zorunlu hizmette bir devlet hastanesinde mafya babası gibi bir adamı vurmuşlardı dizinden. Bunu yatıracaksın diye başımda bekleyen bir sürü beli silahlı adam. Direkt aklıma o canlandı. Gece güvenlik yok. Bir sürü adam hasta yatacak. Doktor, sorumlu doktor yatırmıyor. Ayağından kurşunlanmış. Adamı vurmaya çalışan adamlar hastaneye geliyor. Aynı zamanda bu adamların yakınları da hastanede. Hepimizin, belki hepinizin aklında bir sürü bir şey böyle
Evet.
Var var.
Şu anda birkaç bir şey
canlanmıştır.
Neler neler var.
Değil mi?
canlandı yani bak kafamda.
Evet, evet.
Neler neler var.
Ne diyorum? Lan biraz bakın şuraya!
Evet.
Çöp kutusuna vuruluyor o sırada.
Evet.
Çok.
Maalesef ülkemizde birçok yerde böyle şeylerle karşılaşıyoruz.
Bunlar bir de fobi oluşturuyor insanda, biliyor musun?
İnsanlar...
Mesela bir müddet böyle çığlığa, bağırışa acilde uzun süre çalışıyorsan bir fobi oluyor. Yani mesela o bağırış sesine, o korna mesela hep standarttır ya, acilin önüne kötü bir hasta gelir.
Evet.
Dat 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 korna basa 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 herkes dışarı çıkarttırır.
Evet.
Sürüye sürüye birini indirirler. O korna sesini trafikte bile duysan bir müddet sonra lan böyle bir kötü oluyorsun.
Evet.
Bir yerden sonra ambulans sesinden
Tabii ambulansın sarısını gördüğün zaman, o ATT'nin
Böyle irrite oluyorsun yani.
korkuyorsun yani.
Böyle nasıl alarm kurduğun müziği böyle duyduğun zaman bir yerde böyle irkilirsin.
sarısını gördüğün zaman. Evet.
Öyle bir his.
Aynen öyle.
Ama maalesef böyle şeyler, inşallah böyle şeyler bundan sonra olmaz ülkemizde ama maalesef çok sık görüyoruz bunları yani.
Sayısız anı geldi şu an aklıma yani bu konuyla ilgili.
Sen doktor değil misin lan? Sadece stajyer mi? Ne stajyeri lan? Ne stajyeri?
Evet.
Bana profesör doçent misin o?
Doktor yok burada. Ben daha ne kadar bekleyeceğiz burada? Nerede lan bu Allah'ın belası doktor? Ne oluyor ya? Ne oluyor lan? Gel. Doktor musun sen? Gel. Gel gel.
Şimdi bak bir şey diyeyim mi aslında? Adamın verdiği tepki egzajere ama hani hasta yakınları da bu tepkiyi vermekte haklı. Anladın mı yani? Mesela vurulmuş kanlar içinde. Yani hasta yakınlarının da aslında bu tepkisi şöyle baktığın zaman normal yani. Kendini acile düştüğün zaman anlıyorsun direkt zaten. Hani yo hayır, reaksiyonları egzajere o tamam.
Ya bu kadar da normal değil tabii ama
Ama mesela 3 saniye bile o an beklemede insanların şeyi yok. Ciddi manada eşini, çocuğunu çok sıkıntılı ve öleceğini düşündüğün bir vaziyette getiriyorsun. Abi 10 saniye çok büyük bir süre. Yani insan profesyonelce kapının önünde bekleyen, sana müdahale eden, tabii yani İsviçre standartlarını tarifliyorum belki ama bir ekip istiyor. Yani kendini güvende hissetmek istiyor gerçekten.
Öyle ama bunun da sebebi bizim acil servise ıvır zıvır o kadar hasta geliyor ki
yani şimdi buradaki olay da
Tabii.
gerçek acil hasta beklemek zorunda kalıyor maalesef ki.
Evet. Evet, evet.
evet yani burnu akan, gözüne kirpik kaçan batan
Yani
Evet.
gecenin 5'inde sperm tahlili yaptırmaya gelen hastalar var
hastalarımız maalesef acil servisi şikayet.
Evet.
acile.
Çok çok çok.
Yani böyle bir saçma sapan şey olunca tabii ki normal acil hasta tabii ki bu sıkıntıları yaşayabiliyor yani.
Evet.
Bence yani.
Ya bir de şu da var ama şimdi ilk girmişsiniz daha hastaneye bile ilk adımını atmadan yine böyle o üzerindeki giydiğiniz kıyafetlerin ya da belinizdeki silahın verdiği güvenle mi artık ya da daha mı erkeksi hissettirdiği için yani daha girmeden bile bu davranışı yaptığın zaman zaten karşıdan da böyle bir şey olmuyor.
E tabii canım. Ha şey bu insanın canının yanmasıyla alakalı. Yani hiçbir işte bankada, hiçbir memuriyette, şurada burada insanların işinin acil olduğunda böyle tepkiler verdiğini görmezsiniz. Canı yanan işte en kıymetlisi işte eşi, çocuğu ya da hamile eşi sıkıntıya giren insanlar agresifleşir, şiddet uygulamaya meyilli olur. Burada tabii onlara şiddet uygulanacak ortamı ortadan kaldıracaksın. Sağlık sistemindeki saçmalıkların derdini o doktorlar çekiyor. Yani o kapının önünde fazladan doktor beklemesi için ülkenin fazladan doktor mezun vermesi gerekiyor.
Evet.
Belki bu mafyavari adamın oğlunun doktor olması gerekiyor. Neyse uzun konular yani.
Gel gel. Lan bak sana hasta getirdik. Adamın başı kanıyor lan. Gel. Gel.
Evet.
Oğlum doktorsun madem niye cevap
Vurulma değilmiş başı kanıyor.
Evet.
vermiyorsun? Cevap ver. Sokayım mı lan diline cevap ver bana.
Evet. Mesela burada şunu söyleyeyim. Şimdi bu dizi tabii çok rahatız izlerken. Niye rahatız? Çünkü az sonra bu adama haddini biri bildirecek.
Öyle düşünüyoruz.
Çünkü yani bunu biliyoruz. Ama hani hekim olarak aynı böyle dudağınızı bu şekilde sıkıp size işte çalışacaksın lan bilmem ne dedikten sonra ömrünüz boyunca hiçbir şekilde o adamdan ne hukuki olarak ne gayri hukuki olarak hıncınızı alamayıp ömrünüz boyunca o hatırayı hatırlayarak yaşayabilirsiniz. Yani o kadar kötü bir şey ki bu.
Evet.
Ömrünüz boyunca o adama ben orada şunu yapmalıydım diyeceksiniz ve yapmamış olacaksınız onu.
Evet.
Ve aynı adam bir daha gelecek. Bir daha gelecek, bir daha. Yani toplumda bu şekilde bir sürü insan var ve kapıdan bir daha öyle bir adamın girmeme ihtimali çok çok düşük. Ömrünüz boyunca o adama evet tabii ki demek zorundasınız. Bu çok acı bir şey. Yani gerçekten acı.
Evet ve bu da maalesef bizim hukuk sistemimizde de bunların büyük bir cezası yok.
Evet. Evet.
Yani öldürülmediğiniz sürece ciddi bir ceza almıyorlar maalesef.
Mesela hukuken tabii hukuken şunun karşılığını olacağını bilmek, karşılığını almasa bile adama sana bir güven veriyor yani.
Evet.
Şu an bu diziyi izlerken bu güvendeyiz biz. Bu adama bir haddini bildirecek yani. Hani dizinin senaryosu gereği. Öyle düşünüyoruz.
Doktor nerede? Doktor değilsen doktoru bul bana.
Evet.
Doktor benim, sorun ne?
Kadın doktor olmaz. Adam akıllı doktor gönderin bize.
Buradaki tek doktor benim. Beğenmiyorsanız geldiniz kapı.
<laughs> Yapabilirler mi böyle bir şey?
Yani bu kadar adama böyle bir tehdit anlayışına karşı bir kadın böyle bir şey yapabilir mi? Ben çok...
Ya bu dizi şeyinde hiçbir
Yapabilir bence ya. Kadınlar biraz daha fazla.
Ya gerçi kadınlar fiziki şiddeti çok yani içinde olmadıkları için şimdi Türkiye'de böyle standart bir lise okuyan erkek her zaman fiziki şiddetle iç dış olmuştur değil mi?
He.
Böyle tehdidiyle falan. Kadınlar biraz daha bunu şey yapıyor yani. O şiddeti kadınlar görmediği için öngöremiyor kendine yapılabilecek bir şey.
O yüzden biraz daha cesaretli olabilir.
Gerçekten çok cesaretli olabiliyorlar.
Olabilir, olabilir.
Yani bir kadınla tartışmaya girdiğin zaman bir erkekten çok daha cesur olabiliyor. Çünkü yani açıkçası hani sen erkek olarak suratının ortasına bir yumruk gelme ihtimalini düşünüyorsun.
Evet, evet.
Bir arkadaşını bu şekilde görmüşsündür ya da sen yaşamışsın ama kadın bunu tahayyül etmiyor.
Evet, evet.
Hani o yüzden gerçekten acı sonuçları olabiliyor yani. Hani bunu yapar gerçekten bir kadın ama karşısındaki erkeğin sırf kadın diye duracağını Türkiye'de çok da sanmıyorum yani. Büyük ihtimalle kadına şiddet uygulardı burada yani Türkiye ortalamasında.
olsun hocam, Türk kadını cesurdur şimdi, onun da altını çizelim yani.
Güzel, iyi öyle olsun tabii ki.
Dışarı.
Lan biriniz bir işe yarayın. Alın şu karıyı gözümün önünden.
Tabii çok çirkin ifadeler.
Bak senin yerinde olsam doğru konuşurdum. Yaran derin gözüküyor. Erkek doktor diye sayıklayabileceğin 15 bilemedin 20 dakikan var. Ama sen bilirsin.
Bana bak.
Mesela bak ama işte bu davranış tarzı da aslında irite edici ve krizi doğru yönetmiyor bence.
Ay bence abi şöyle söyleyeyim, böyle bir durum
Yani tamam
Alttan almalıydı yani.
karşısında böyle nasıl davranabilirsin ki?
yani şimdi diyorum ya mesela poliklinikte girdi bir tane hasta yakını ve absürt absürt konuşuyor. Haddini mi bildireceksiniz, işinizi mi yapacaksınız? Tamam bildirin haddini, işiniz rahatlasın. Poliklinikte günde 100 hasta bakıyorsunuz siz. Haftada 500 hasta ediyor ya. Haftada 500 hasta. Haftada 500 hasta, ayda 2000 hasta ediyor. Ayda 2000 hasta, 24.000 hasta ediyor yılda. Bir ilçede 5 yıl çalışsanız bir ilçenin tüm nüfusunu baştan sona muayene etmiş oluyorsunuz. Artı yanında gelen hasta yakınlarını da sayarsanız bir yıl, 5 yıl bir ilçede çalışmak demek tüm ilçeyi elden geçirmek demek. Siz tüm ilçenin psikopatlarını adam mı edeceksiniz? Yani poliklinikten gelen adama haddini bildirdikten sonra arkasından gelen adam aynısı da çıkabilir. Haddini bildirmek bence doktorun yapacağı bir şey değil yani. O güvenlik görevlisinin, devletin yapacağı bir şey. Güvenlik görevlisi bile had bildiremiyor. Hakim bildiriyor hukukla. Yani bence sen işini yap abi. Burada kadın alttan arar. Tamam haklısınız. Evet sıkıntı var. İşte bayan doktoru müdahale etmesini istemiyor mu? Tamam biz ön müdahaleyi yapalım. Diğer doktorlarımız da gelecek zaten deyip hastayı alıp götürebilir. Ondan sonra da bayan doktor istemiyor. İşte geri zekalı bir arkadaşımızmış deyip hayatına bakabilir yani.
Öyle tabii ama sen şimdi burada bir güvenlik yok, herhangi bir şey yok. Tabii doktorlar şu anda bu şiddet karşısında birebir hiç korumasız bir şekildeler.
Tabii ki canım yani adam şimdi burada doktorun hayatına son verse, bıçaklasa, vursa.
Yani
Adam ettiğin son erkek olacak bu. Gerek yok bence yani.
Edemedi.
Adam edemediğin evet.
demediğinde.
Yani bu şekilde çok oldu. Ben kendim yani bizzat evimin adresini bilip de gelip evimden beni alacağını söyleyerek tehdit eden adam oldu mesela. Yani tabii yani şimdi 1.90 100 kilo adamım. Şöyle masaya yumruğumu vurdum. Adam yanında karısı vardı. Kaçtı. Sonra o kadar üzüldüm ki. Lan karısının yanına adamı rezil etmiş oldum mesela. Düşünüyorum yani.
Düşünme dostum.
Hani hayır sonra gitti şikayet etti beni polise.
Sonuçta ilk başlangıç davranışını yapan o bir şekilde sana cevap vermişsin.
Bir de gittik karakola ifade verdik. <laughs> Anladın mı yani? Hani evimden aldırsa bu kadar sıkıntı yaşamazdım zaten ben yani.
İşte böyle şeylerle uğraşıyoruz. İşte doktorlar oturduğu yerden bir sürü para kazanıyor diyen arkadaşlar lütfen bunu bir kez daha düşünsünler.
Evet.
Burada doktorun
Evet, kızımı karateye gönderme sebebim bu kızın yaptıkları.
hepsinin haddini bildiriyor.
Olay Jackie Chan filmine döndü. Tabii böyle bir sahne <laughs> göremezsiniz acilde.
Dayağı yiyor yani.
Peki tamam. Şu an burada adam kanamadan öldü. Kim suçlu?
Evet, yine doktor suçlu hocam.
Doktor suçlu abi. Müdahale edeceksin adama. Hayır, ama yani suçlu, kendini hukuki olarak suçlu pozisyona düşürüyorsun.
Hocam burada evet en suçlu şu anda hasta ama tabii böyle de karşılık veremezsin.
Evet, vicdani. Hayır, vicdani olarak suçlu değilsin.
Hayır, şimdi şu da var. Bize evet yasalar bize bu tür şiddet karşısında çekilme hakkı vermiş.
Ama hukuki olarak suçlusun abi. Hasta yakınlarının hasta ile bir illiyeti yok ki, hastanın arkadaşı. Ne anası ne babası hasta ile ilgili hukuki olarak karar verme hakkına sahip değiller. Sen hasta yakınlarını adam etmekle uğraşacağın hastayı tedavi etseydin kurtulacaktı belki de.
Ya da etmeyecektin. Çünkü devlet bize bu anda bu hakkı veriyor değil mi?
Ya hayır, artı şunu söyleyeyim, çok yaşamışımdır bunu.
Tedaviden çekilme hakkımız var. Dön arkanı başka bir hastaneye gidebilirler.
Görevin başında bir hastayla boğazıma sarılan hasta oldu. İşte servis hekimiyken, tek servis hekimiyim. Alınacak 3 tane ameliyat var. 3 ameliyattan biri kendi karısı. Ve o boğazıma sarıldığı için ilk defa ben şikayet edeceğim ya hasta yakınını, yeter dedim. O kadar pişman oldum ki sonra. Abi polis geldi servise, beni aldı, hasta yakınlarını aldı, şahitleri aldı. Abi servisteki 3 tane hasta ameliyat bekliyor. Sabaha kadar ifade verdik. Şimdi nerede bunun tıp etiği o zaman?
Evet.
Hastalar gitti, sen işini düzgün yapmak istiyorsan zaten insanları adam etmekle bence uğraşmaya gerek yok abi. Çağır güvenliği. Burada bu kadının yapacağı güvenliği çağırın. Güvenliğin görevi güvenlik sağlamak. Senin görevin değil ki.
Evet. Yani aslında burada çaba hani tabii onları adam etmekle biz uğraşmak değil. Aslında bu tip insanların adam edilmesine uğraşmak için önlemlerin alınması lazım ülkece. Yani tabii bunlar doktorların yapacağı işler değil.
Bilmiyorum.
Yoksa bu olaylar hep devam eder.
Bence kendini yanlış pozisyona düşürmüş oluyor bu oyuncu.
Evet burada ben de öyle düşünüyorum. Hani tabii böyle bir şey çekeceğim filmi gibi bir şey yok yani. Yani maalesef güvenlik güçlerimiz bile bu tip kendine saldıran birine copla vurmasından bile ceza yiyorlar şu anda.
Tabii canım.
Maalesef kendini savunma hakkımız dahi yok. Şu anda bunlar şikayet etse doktorun işinden men ederler.
Ya bir de bu dövdü.
Ya böyle bir ülke yok ya. Zannetmesin ki kimse biz kendimizi böyle savunabiliyoruz.
Ya bir de Cemil abi.
Öyle bir şey yok. Dayağımızı yiyip oturuyoruz yani.
Bir de bu dövdüğü adamları tedavi edecek tek tek. <laughs> Bir de öyle bir şey var yani.
Doğru.
Tedavi edeceği hasta birdi, şimdi oldu 7. O dövdüklerine kim bakacak? Alıp başka hastaneye götürmeyecekler.
Yani doğru. O da var.
Tekrar kendisi bakacak yani.
Bu sefer yeni başka 7 tane kimin dayak yemesine vesile oldu.
<laughs>
Merak etmeyin, hepinizi ben tedavi edeceğim.
Lütfen filmin yıldızı bu kadın herhalde.
Evet.
Her türlü başrolde ya.
Dedim.
Güç var, çeviklik var, zeka var, her şey var.
Bu Can Bonomo'nun karısı mıydı? Öyle bir şeydi herhalde değil mi?
Bilmiyorum hocam.
Yo, doğru.
Can Bonomo'nun karısıydı galiba.
O gün hepsini biliyor ha.
Hiçbir şey kaçırmıyorsun hocam. Dayak yemekten yoruldular.
Ama bana bak. Eğer bu adam ölürse seni bırakır bütün sülaleni toprağa gömerim, bilgin olsun.
Bu da klasiktir değil mi?
Evet, ya ben burada da ben durdurayım.
Klasik laftır.
Evet, şimdi ben bir şey anlatayım.
Bu adam ölürse hep böyle bir silah gösterirler acilde.
Evet. Bu benim başıma net bir şekilde gelmişti. Dış kapı hastanesi biz kurşunlanma aldık. Tabii maalesef bazen tabii iki tarafı da aynı hastaneye getirmek gibi gaflet yapan 112.
Standart. Evet.
değerli arkadaşlarımız oluyor. Sağ olsunlar.
Sedyede birbirlerini kurşunlarlar adamlar.
Evet, bir de tabii yarım kalan işi bazen acil serviste tamamlayan da arkadaşlar olabiliyor.
Trabzon'da olmuştu. Evet. Evet.
Neyse bunun gibi gecenin ikisi ya da üçünde böyle bir tane kurşunlanma aldık ama gerçekten hastanın durumu da kötü. Hemorajik şokta İçeriden tabii ben o zaman da böyle çömezim yani, çok şeyde değilim, böyle uzman falan da değilim. En son içerideki uzman abimiz, ablamı şimdi hatırlayamadım. Ya dedi ki şimdi hastanın durumu kötü. Sen istersen dışarıdaki hasta yakınlarına bilgi ver. Tabii ben içeri hastadan bize tabii en ameliyat öncesi onam alıyoruz. Onam alırken tabii ben olabilecekleri anlatmıştım ama o zaman bir ya da iki kişi vardı. Ameliyathanenin kapısından çıkarken ameliyat kapımız otomatikti. Ameliyat kapısı öyle bir açıldı ki bir anda böyle bana doğru şangırt diye dönen böyle yaklaşık 100 tane göz görmüşümdür orada.
<laughs> Abi çok ilginç bir şey ya.
Ha şu çizgi filmlerde olur ya böyle gözleri bir anda karanlıkta açarlar.
25 yaşında mezun bir doktoru bir anda 100 kişiye hükmetmesini bekliyorlar ya, çok ilginç yani.
Evet. Ya şimdi o anki psikolojimi düşünebiliyor musun? Hani sonuçta olayda yetkin de değilim. Yani söyleyeceğim bir abidik bir kelime bile <laughs> o kadar güruhu üzerimde bulabildim herhalde.
Evet. Evet.
Neyse ben koridoru bir şekilde kendi cesaretimle koridor içinde yarrak geçtim. İşlerinden en makul bir tanesini çağırdım yanıma.
Evet.
Bilgi verdim. Arkamı dönüp koridora giderken "Şşt, doktor bana bak, o hasta bir ölsün var ya senin benden çekeceğim var" falan diye böyle arkamdan bağırmıştı.
Standarttır.
Ama artık kendimi tutamadım. Döndüm arkaya dedim. Hastanızı vuran ben değilim. Hastanızı bu hale ben getirmedim. Eğer böyle bir şey yapmak istiyorsanız ki hukuki değil. Yani gidip kendinizi kendiniz halledebilirsiniz. Ama bu ülkede hukuk var. Lütfen bunun merci ben değilim. Eğer izin verirseniz hastanızı iyileştireceğiz deme fırsatım oldu ama oradan öyle uzaklaştığımı, nasıl uzaklaştığımı bilmiyorum yani.
Yine iyi konuşmuşsun ya. Yani. Bazen de kendi o an başına gelecekleri düşünmeden overreaksiyon veriyorsun.
Evet.
Yani çok ciddi sıkıntılar yaşıyorsun yani.
Evet. İnsan bazen tabii öfkesine hakim olamıyor. Düşünsenize 36 saat nöbet tutuyorsunuz. 15 nöbet tutuyorsunuz. İnsanlara faydalı olmaya çalışıyorsunuz.
Tabii tabii. Ya onu tahayyül edemiyorlar. Ben kendi
Bir tane ilkokul bile mezun olmayan bir insan. Şimdi insanlar küçümsemek gibi kimse algılamaz ama sonuçta biz de hayatımız boyunca emek vermiş, okumuş, dirsek çürütmüş insanlarız. Çıkıp işlerinden bir tanesi ise böyle gerçekten yani subkortike böyle beyinsizce bir şekilde hakaret ettiği zaman da bazen yani şuranıza geliyor yani maalesef ülkemizin gerçekleri.
Ha. Onu ben kendi anneme babama bile kendi mesai kavramımı anlatamadım. 36 saat aralıksız çalışmanın ne demek
Bilmiyorlar. Anlamıyorlar.
Evet.
olduğunu karım bile belki daha hala anlamadı.
Sadece 36 saat şu koltukta oturun.
Evet.
Sabaha gerçekten yani insanın güzel kalmıyor.
Yani mesela sabah işte 7'de geliyorsunuz. Cerrahide hatta daha erken gelinir. 7'de geliyorsunuz. Bir sürü ağır iş yapıyorsunuz ve bizde iş böyle şey başlamaz. Yani cerrahi için söylüyorum. Memurlar gibi oturup bir saat kahvaltı yapılmaz. Koştur koştur. Koştur koştur çalışılır. Arada ağzına bir şey tıkıştırır, çalışır, çalışır, çalışırsın. Sonra akşam tam mesai bitti derken nöbet başlar. Nöbetin işleri şu bu. Gece bir sürü sıkıntı çıkar filan derken sabah 8 olur. Tam nöbet bitti derken herkes dinlenmiş bir şekilde hastaneye gelir. Ve sıfırdan o dinlenmiş insanlarla tekrar mesaiye başlar.
Aynı tempoya devam eder.
<laughs> Yani hadi ameliyat çekiliyor diye tekrar bir 10 saat ameliyata.
Evet.
Öyle gözlerim mor bir şekilde. Ki Avrupa'da mesela 8 saat üstüne tır bile sürdürmüyorlar.
Evet.
Takometre takıyor adam 7 saat 8 saatte olduktan sonra tır bile sürdürmüyor.
Hepinizin ameliyathanede uyumuş kalmışlığınız vardır.
Hocam en basitinden hocam ailenle uçağa bineceksin ya.
Tabii ki ya, ne diyorsun? Ben uyuyarak ekartör ya yaşamışsınızdır.
36 saat uyumamış bir pilotun sürüyle uçağa biner misin yani? Böyle bir şey.
Yaşamışsınızdır çok yani mesela. Benim intern bir arkadaşım vardı.
Tabii canım dalıyorsun böyle çekerken.
Ya kendim çok uyudum.
Ya ameliyat uğraşıyorum ben filan bilmem ne. Çocuk da ekartörde karşımda, hiç unutmuyorum. İsa çok cool bir çocuktu yani. Böyle yapar küt etti şöyle kafama bir şey çarptı. Çocuk uyumuş tak diye kafa atmış bana. Ama öyle de profesyonel ki çok cool bir çocuk. Kalktım şöyle, insan ne oldu dedim. Bir şey yok abi dedi. <laughs> O devam çok bir daha çarptı bir de sonra ama bir daha kalktım bir daha uyumuş kafası. Oğlum uyuyor musun sen de? <laughs> Yani anlayamıyorsun lan tamam mı? Kafana yiyorsun ya küt diye kafa atıyor sana. Ha, uyuyup uyuyup bana kafa atıyormuş çocuk yani. Çok olmuştur öyle. Ameliyathanede uyuklamalar bilmem neler.
Evet ya, hepimizin başına geldi.
Evet.
Hemen müşahede odasına alın.
Evet işte bir de ne yazık ki ülkemizde böyle en basit yaralanmalarda bu kadar egzajere oluyor hastalarımız.
Ha, aynen aynen. Aynen.
Yakınlarımız ne yazık ki.
Yeni doktor galiba. Adı neymiş?
Maalesef toplum gerçeklerimiz.
Güzel.
İnşallah bir gün böyle bir şey görmeyeceğiz.
Oğlum ben bu diziyi izleyeyim lan. Güzelmiş bu.
Saçma.
Hayatımda hiç doktor dizisi izlemedim ama ilginçmiş yani.
Asi doktor lan ben de bir gün şöyle bir hastanede dövsem ne
Gerçekten izlemedim.
Şeyde
House
zevkli olur.
etkilenmiştim.
bile mi?
Hayır izlemedim. Doktor House çok severler.
Bir gün de Hekimoğlu'na çekeriz.
Bazı birkaç bizim derste amfide izletirlerdi House'u.
Gel Hekimoğlu.
Boş zaman şeyinde amfide
House
Ha tabii tabii ama House
House izliyorduk.
çok iyiydi ve bizim arkadaşlar tartışırdı vaka ne çıkacak diye.
etkin de yani öğretiyor da.
Şu çektiklerini bir izlet bakayım da nasıl görünüyorsun?
Ben izlemedim ya, bilmiyorum.
Tamam izletirim ama bir kapanış yapalım. Teşekkür ediyorum size.
Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Eğer beğenirseniz
İlginç bir deneyim oldu.
Evet.
böyle abone sayım da artarsa hani abone olursanız Hekimoğlu'nu falan da çekeriz. Hatta Mucize Doktor'u falan da çekeriz.
Ortadaki arkadaşı istiyorsanız özellikle aşağıya yazın. Çünkü onu normalde almayacaktık buraya.
Evet. Lütfen yorumlarınızı bekliyorum, evet.
Opsiyonel olarak aldık.